Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Yazar Deniz Zeyrek, Türkiye'de siyaset gündemini değiştirecek bir açıklamada bulundu. Zeyrek, iki partinin topluca AK Parti'ye geçeceğini söyledi. Deniz Zeyrek, Erdoğan'ı umutlandıran gelişmeler başlıklı yazısında Erdoğan'ın yeniden aday olması halinde Cumhurbaşkanı seçilmesine kesin olarak inandığını yazdı. Erdoğan'ın yeniden aday olmasının ya anayasa değişikliği ya da seçimlerin yenilenmesi kararıyla olabileceğine değinen Zeyrek, anayasa değişikliğinin meclis aritmetiğinde zor olduğunu ancak seçimlerin yenilenmesi kararının daha olası olduğuna dikkat çekti. Gördüğüm kadarıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki aritmetikte ilginç bir hareketlenme yaşanıyor ve bu hareketlilik Erdoğan'ı umutlandırıyor değerlendirmesi yapan Zeyrek şunları yazdı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki hareketlenmeden söz ederken ilk sıraya Ahmet Davutoğlu'nun AK Parti konusundaki açıklamalarını koymak gerek. Davutoğlu'nun çıkışları partisindeki kıpırdanmaların yansıması gibi. AK Partili kaynaklarım Davutoğlu'nu alma konusuna sıcak bakmadıklarını söylüyor. Gelecek Partisi kulislerinde de bu iddialar yalanlanmıyor. Davutoğlu hangi mesajı verirse versin AK Parti'ye dönüş bileti alamayacak. Selçuk Özdağ da AK Parti'ye geçmeyi düşünmüyor. Ancak onların dışındaki bütün Gelecek Partisi milletvekillerinin AK Parti'ye geçmesi işten dahi değil. Bir kaynağım Saadet Partisi'nin yeni yönetiminin de AK Parti'ye geçme konusunda sıcak baktığını iddia ediyor. Etti mi size yaklaşık on yedi on sekiz milletvekili? Bir de İyi Parti ile Deva'dan transfer olursa kırk biri bulmak zor olmasa gerek. Farkındaysanız DEM Parti'nin bir muhataplık uğruna elli yedi sandalyesiyle Erdoğan yeniden seçilmesi için atılacak adıma destek verme ihtimalinin yüksekliğine girmiyorum dahi.